Benim standart ölçüm formatımı buna adapte edebiliyor muyum?
İstediğini edebilirsin. İstersen ERP'ni atarız. İstersen senin cep telefonuna attırırım istersen.
Klavye formatının yazabildiği her yere, her şekilde yazarız.
Neyse 5 tane getir de bırak.
İsterseniz formül yaparız. Nominal değeri alt üst toleransı gireriz. Yanlışları böyle kırmızıyla gösteririz. Doğruları yeşille gösteririz.
Çok iyiymiş.
Şey çok az. Bu cihaz bana söylediğiniz şu arkadaki cihaz mı? Şu en arkadaki cihaz. Şu değil mi? Tamam.
Bir ölçü şey, teknik önemli
Ne kadar olabilir abi?
Azaldılar biliyorsun artık böyle peşine şey değil mi? Yani sağlık sektörü istiyor. Hani böyle mühendislik ya da başka bir.
Biraz daha rahat bir şey, rahat önemli olan.
Evet, iş evet, çalışma.
3D lazer tarama cihazı. Bu cihaz markerlar üzerinde çalışıyor. Burada gördüğümüz, evet, buradaki noktalar.
Marker dediğiniz. Hı.
Bunlar yapışkan nokta ama kolayca çıkabiliyor.
Rastgele mi yapıştırıyorsunuz onları?
Ya belli bir standardı var bunun. Bir nevi rastgele ama daha işte buradaki düzgün yüzeylere yapıştırmaya çalışıyoruz.
Hı.
Ve makinenin de görebileceği yerlere yapıştırıyoruz.
Hı.
Şimdi asıl şey burada bu uygulama üzerinde bunun aktarımı olacak. Şöyle yapıyoruz. Öncelikle pardon. İşte burada bizim settingslerimiz var. Bu tarama settingsleri işte daha karanlık, böyle daha mat objeler için veya daha parlak objeler için vesaire vesaire olarak.
Evet. Evet.
Burada da resolution settings dediğimiz şeyler var. Bu da aynen çözünürlükleri vesaire ayarlıyoruz.
Çözünürlükleri ayarlıyorsun.
Bu da lazer kalınlığını ayarlayan bir settingimiz. İşte bunların hepsi önemli.
Evet.
İşte bunun ne kadar az olması demek, iki nokta arasındaki mesafenin, burada atacağı nokta mesafesini kısaltması demek. Daha detaylı bir tarama alırız ancak datayı daha da şişiririz.
Zaman. He.
Şu an başlangıç olarak bir deneme sürüşü vereceğim size.
Evet. Tamam.
İlk markerları tarıyoruz.
Ha, cihazların, evet.
Evet. Şurada görebilirsiniz.
Ha, yeşiller markerları algılıyor.
Aynen. Buradaki markerları algılıyoruz.
O zaman markerların altında oluyor, değil mi?
Yani dibinde olacak şekilde yapışık.
Hı. Evet.
Markerları böyle tamamen neredeyse taradığımız zaman burayı durduruyoruz. Tamamlıyoruz. Şu an elimizde bir data var. Kablosu şu an nereye bağlı?
Bunu bir alalım. Kusura bakmayın. Burada dahil konsolimizde markerlar var ama gördüğünüz gibi şu an boşlukta bunlar.
Boşluk, evet.
Bu boşluğu bir ataması vesaire yapabiliyoruz.
Hmm.
İşte düzlem ataması için de atıyorum şurayı böyle seçip işte burayı böyle seçip vesaire.
En az 3 tane olacak değil mi? Düzlem olması.
Ya tabii ki de ama bunu genellikle daha köşe taraflara şöyle yapıyorum.
Hmm.
Daha köşe tarafları vesaire atarak atıyorum. Şu an ben düzleyeceğim. Tamamen bu tarama işi nasıl oluyor onu görüyorum.
Evet.
Buradaki markları yaptıktan sonra şu an lazer taramasına geçmiş oldu. Ve bunu da startladık. Cihaz üzerinde düğmesine bastık. Kendine geldiği gibi buradan taramaya başlıyor. Birebir tarayacak. Düzlem atmadı. Alt tarafları vesaire tarıyor.
Hmm.
İşte fazla yakınlaştırırsanız veya uzağa tutarsınız ötmeye başlayacak.
Bak,
O yüzden bu kısımda veya işte aşağı inerseniz de sıkıntı yok.
orta olma. Evet.
Ancak daha iyi olur.
Hmm.
Biraz da değişiyor tabii ama farklı farklı lazer modları var. Ve daha rahat edebiliriz için. Bunu durduruyoruz. Şu an bir demo gösterim yaptığım için çok dataları topluyor tekrardan.
Evet.
Şeyleri yapıyor. Bize bir data çıktı burada.
Hmm.
Biraz farklı ve kazan vesaire atmalı. Bunu gözüyle inceleyebiliyoruz veya şuradaki fazlalık dataları aynen delete'e bastığımızda siliyor.
Geri silebiliyorsunuz. Ha, seçip
Veyahut burada kısmında mıydı? Aynen point kısmı var, tuş var.
ayır onları diyor.
Burada aynen ayırımız var. Bu ayır üzerinde de dışarıda kalan komp dataları vesaireleri evet yapıyoruz.
Silebilir ya da gizleyebilir. Evet.
%56'yı aldım. Okeyledim. %56 uygulamaya göre %56 civarındaki dışarıda kalan alanı tuşuna bastığımız anda siliniyor.
Ha, attı. Hmm.
Gördüğünüz gibi. Sağ tuşa basarak da burada Operation Object'ten lazer kısmında çalışıyorduk. Bunu mark point'e çektiğimiz zaman alır.
Hmm. İşaretler alır.
Aynen işaretleri alır. Lazer kısmındaki taramaları almaz.
Hmm.
Bunu tekrardan lazere geldiğimiz zaman şuraya alsam çalışıyı almaz.
Evet. Almaz.
Çünkü buradan ekstradan da mark point'ten bunları vesaire silebiliyoruz.
Alır. Hmm. Silebiliyorsunuz.
Buradaki dataları diye halledebiliyoruz bunların hepsini tek tek.
Hmm.
Sonrasında da bunu buradaki ayarları vesaireleri var tabi ama şu an şey yapmıyor.
Evet.
Wrap haline getiriyoruz. Wrap'te bu bir düzenleme yapıyor. İşte cihazın bazı gözleri vesaireleri tabii düzgün olmuşlama yapıyor.
Okunmayan mı pürüzü düzgün olmayan yerleri root
Bazen siliyor, bazen işte eklemesini yapıyor.
tamamlıyor.
Aynen.
Hmm.
Kendisine göre bir ayar yapıyor kendi içerisinde.
Hmm.
İşte fazladan da alabilir. O tamamen datadan nasıl bir tarama yaptığınızla alakalı.
Ha, ona bağlı.
Daha sonrasında bu ekstradan çıkan dış katmanı işte nasıl silersiniz vesaire. Oradaki şeyleri hallediyoruz. Bir tane data çıktı burada.
Data çıktı. Evet.
Bir nevi pürüzsüz bir data. Tamamen kendini düzenlemiş. Oranı yüksek bir data. Tabii ki de bazı küçük kusurları var çünkü basit bir yaptık.
Hmm. Evet.
Size göstermek için yaptık. Data olarak çıktı.
Hmm.
Bu şu an kaydedilirken de bir kaydediliyor.
Hmm. Ona açabiliyoruz.
Bunu daha farklı aynı biliyorsunuz.
Hmm.
Bunu daha farklı programlarda yönlenmesi vesairesi de var. Veya aynen.
Yapılabiliyor.
Atıyorum bunu böyle değil halinde aldınız. Terse çevirdiniz.
İkisini birleştireceksin.
İkisini birleştirmesini yapabiliyorsunuz.
Hmm.
Aynen program üzerinde.
Ya bir solid veya benzer.
Kendi bir programı var bunun.
Var mı?
Ve Polywork dediğimiz programda belli bir noktaları seçip aynen.
Oralardan eşleştirebiliyor.
Veyahut ikili bir markerları bunlarında koyarak yapıştırabilerek de şöyle benzer bizim iki tarafını görebilecek belli başlı noktaları da koy.
Hmm.
Ama daha düz olmasını istiyor. O noktaları kendisi eşleyebildiği zaman arkalı ön otomatikman iki bir tam olarak üstünde çıkmış olacak.
Ha, otomatik sıfır hatayla. Hmm.
Yapabiliyoruz.
Hmm.
Daha sonrasında bunu işte CAD ölçümlerinde veya measurement'larında farklı farklı şeyler üzerinde de basabilir halinde geliyor şu an elimizde ettiğimiz zaman mesh file olarak çıkıyor.
Evet.
Böyle tıkladım. Bunu dosya uzantısı da STL.
STL olarak kaydediyor.
Evet, STL olarak görüyoruz.
Parça bu.
Bu şekilde parçaları bütünü.
Bunu Solid Molid herhangi bir programa atabiliyorsunuz değil mi?
İstediğiniz gibi kalite kontrol için ya da tersine mühendislik için kullanabilirsiniz.
Oradan da imalatta da kullanabiliyorlar kemlerde.
Kesinlikle.
Hmm.
Bu şekilde parçayı bütünen
Tamam, çek, konuşabilirsin.
Şimdi bu cihazda diğer cihazdan farklı olarak, az önce bahsettiğim cihazdan farklı olarak el tipi olan bir cihaz.
Hmm.
Gördüğünüz üzere el opere ediyorum. Sadece bir kablosu var. Bilgisayara bağlı durumda. Parçanın üzerinde gezdirerek tarama yapacağım.
Evet.
Neden bunu diğerine göre tercih edebiliyoruz? Çok büyük bir şey taramak istediğimizde mesela.
Buraya sığmayacak.
Evet.
Plate'e sığmayacak büyüklükte ağır parçalar var o zaman.
Evet. Mesela bir araba boyutunda olur.
Değil mi?
Onun gibi durumlarda bu cihazı tercih edebiliyoruz. Bunun ışık kaynağı da lazerdir. Hemen göstereyim size. Ek olarak bu cihazda şurada gördüğünüz reflektif, bunlar sticker.
Hmm.
Bunları kullanmam gerekiyor. Çünkü elimde olduğu için cihaz bir referansı yok. Nerede olduğunu bilemiyor.
Bunları rastgele mi konumlandırıyorsunuz?
Evet, rastgele olmak zorunda. Rastgele olduğu için benzersiz bir örüntü oluşuyor burada.
Hmm.
Cihazda bunları gördüğünde nereye baktığını anlayabiliyoruz.
Anlayabiliyor.
Evet.
Hmm.
İlk yaptığım şey de yazılımda.
Parçanın üzerindekilerin anlamı ne oluyor? Noktalar.
Parça üzerinde olabilir.
Şunlar var ya, onların anlamı ne?
Aynı işlevde.
Aynı şey değil.
Ya parçanın etrafına ya da üstünde yapıştırabilirim. Tercihe göre.
Evet.
Şurada ekranda da görebiliyoruz. Şu an bu noktaları gösteriyorum yazılımda.
Hmm.
Şu an hepsini kaydediyor.
Bunu elle mi çeviriyor? Otomatikle dönebiliyor mu?
Otomatik bir sistem de yapabiliriz. Elle de yapabiliriz.
Hmm. Elle de.
Yapacağımız uygulamaya göre.
Hızının bir önemi var mı? Hızlı yavaş dönmesinin.
Yok. Yani şu diğer cihaza göre burada daha hızlı, daha nasıl diyeyim, kaba bir çalışma yapabiliriz veriyor.
Hmm. He.
Şimdi tarama kısacağım. Taramaya başladım. Görüntü ekranda belirmeye başladı zaten.
Ha, görüntü.
Ben elimle hareket ettirdikçe, farklı açılardan parçayı gösterdikçe veri orada ortaya çıkmaya başladı.
O zaman 3 boyutta tarayabiliyorsun şeyi.
Evet, kesinlikle. Burada gördüğünüz gibi çizgi çizgi lazerler var.
Evet.
Bunun ışık bu şekilde çalışıyor. Bu pozlu, diğeri gibi pozlu bir tarama süreci yok. Dinamik bir sistem bu.
Evet.
Siz hareket ettikçe data orada birikiyor.
O zaman bu scanner'ı nereye götürürsen orada her ortamda tarama yapabilirsin.
Evet, sahada çalışmak için mükemmel bir cihaz.
Ha, değil mi? Mobil.
Diğeri biraz daha laboratuvar ortamı.
Evet.
Taramayı bitirdikten sonra da
Peki bunların okey, yani ölçüleri doğru, kabul, red gibi öyle bir raporlama verebiliyor mu?
kesinlikle verebiliyoruz. Eğer bir CAD model varsa elimde, bir referans model varsa ya da şahit numune olabilir.
Ona compare yapabiliyor.
Compare edip red ya da kabul diye raporlandırabiliriz. PDF çıktıları alabiliriz.
Veya uymayan yerler nerelerse onları söyleyebilir.
Evet, hepsini tek tek görebiliriz. Bu da bitmiş hali. Çok kısa sürüyor gördüğünüz üzere.
O zaman tersine mühendislik içinde kullanılabiliyor yani.
Evet, ikisinde de çıktı bu iki başlık için kullanılabilir.
Evet.